Arkadaşlar ben şimdi size burada az parayla nasıl güzel bir gelir elde edilebilir onu göstereceğim. Bir arkadaşımdan aldım bu tabloyu. Son zamanlardaki tüm halka arzlara katılmış durumda bu arkadaş. Ve bir Excel tablosu çıkartmış. Bu katıldığı halka arzlardan elde ettiği gelirlerin hesaplamasını yapmış. Burada ilave ettiği, yani koyduğu sermaye tutarı ya da yatırım tutarı diyelim 17.278 lira ve buna karşılık elde ettiği hisselerin şu anki değerleri 69.170 liraya denk geliyor. Şurada aşağıda görebilirsiniz. Şurada gözüküyor arkadaşlar. 69.170 TL'ye geliyor ve 51.892 TL, yani %300'lük bir geliri tekabül ediyor burada. Siz de bu şekilde halka arzlara katılabilirsiniz. Yani burada sermaye piyasalarından anlamak çok da önemli değil aslında. Çünkü bir şekilde bütün halka arz olunan şirketler iyi ya da kötü. Gördüğünüz gibi burada eksi bir rakam hiç görmüyorsunuz. İyi ya da kötü bir getiri elde ediyor. Yani burada hiç anlamasanız bile bunlara yatırım yaparak, az miktarlarda yatırım yaparak yüksek kazanç, enflasyonun da üzerinde yüksek bir getiri elde edebilirsiniz. Ama burada yapmanız gereken şey hisseyi aldıktan sonra elinizde tutmak. Yani hemen satmayacaksınız. Hemen sattığınızda bunun gelecekteki yüksek getiri potansiyelinden mahrum kalıyorsunuz. Tabii bu bir manada herkese göre değil. Çünkü zaman içerisinde sağlam yükselişler elde ettikten sonra büyük düşüşler de gelebiliyor. Ama ortalamada baktığımızda bütün şirketlerin ortalaması güzel bir getiriye denk geliyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsine son zamanlardaki giriş yapmış. Adet tutarları halka arz edilen tutarlar üzerinden girmiş. Yani hepsini eşit dağıtım yöntemiyle yapılıyor biliyorsunuz. Yani halka arz edilen hisselerde eşit dağıtım yöntemi uygulanıyor. Sizin payınıza ne düşüyorsa onu alıyorsunuz. Yani mesela işte 100 milyon liralık bir artış yapılıyorsa ve 1 milyar liralık bir halk tarafından şey yapılmışsa, ödeme yapılmışsa 1 milyar bölü 100 milyon hesabı yapılarak kişi başına 10 adet hisse veriliyor burada. Yani zaten bunu aslında yaklaşık olarak 1 milyon 600 bin kişi veya 1 milyon 500 bin kişi hemen hemen her halka arza katılıyor. Benim burada söylemek istediğim bu arzlara katılmayan arkadaşlar için. Yani bunlardan korkmayın.
Girişi yapın. Küçük miktarlarda, yani tabi bu 17.000 lira büyük bir rakam gibi gözüküyor ama totalde 17.000 lira. Dolayısıyla yani 400 liralarla 300 liralarla bunlara girebiliyorsunuz. Ya da daha ufak meblağlarla da giriş yapabilirsiniz. Yani burada adeti mesela 73 adet değil de 10 tane ile giriş yapabilirsiniz. Bunların zaten arz tarihlerinde fiyatları ilan ediliyor arzdan öncesinde. Sabit fiyat yöntemi olduğu için adetleri belli olmuyor. Siz daha düşük adetler girerek bir adet bile alabiliyorsunuz. Yani dolayısıyla bunların hepsine katıldığınızda ortalamada güzel bir geliri elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bazısı mesela düşük getiri getiriyor. Mesela yani şurada tabi bunların şeyleri de var. Daha eski tarihli. Şuradakiler daha eski tarihli. Bu aşağıdakiler daha yeni tarihli. Ama yani genel bir örnek olarak mesela A1 Kapital %81 getirirken Forte 1126 getirmiş. %1126. Yani 11 kattan fazla bir artış getirmiş. Yine burada SDDTR diye bir hisse var. Bu da 11 kat. Yine burada 10 CSM diye bir hisse var. 12 kat. Bunların totalde ortalaması 3 kata geliyor arkadaşlar. Burada mesela yani artışın nedenleri konusunda yani inceleme yapacak olursak mesela ben burada Forte'ye baktım. Görebildiğim şey şu oldu. Mesela Forte'de görebildiğim en makul açıklama gelir ve cirolarının çok artmış olması. Yani bu kadar yükselmesinin sebebi gözüken 2023 ikinci çeyrekte karı %430 artmış. 58 milyon 700 bin olmuş. Cirosu artmış yine aynı şekilde %137. Borçları azalmış. Toplamda borçları 245 milyondan 145 milyona düşmüş. Yani iyi yerlerde kullanmışlar bunu. Dolayısıyla bunun da şirket hisseleri üzerinde olumlu bir etkisi olmuş. Yani burada her hissede de tabii <clears throat> bazı şeylerde, bazı durumlarda hatta yani herkes girdiği için hissenin değeri yükselebiliyor. Burada önemli olan tabii yani yakalayabilmek de önemli. Bazı kişiler bunları belki daha iyi yakalayabilir. Mesela siz de açıklamalar kısmına Forte'nin neden yükseldiği konusunda fikrinizi yazarsanız memnun olurum. Yani gerçekten sağlam yükselişler var. Burada yine SDDTR'nin veya 10 CSM'nin de artışları konusunda bilgisi olan arkadaşlar varsa bunu açıklamalar kısmına yazarsa hepimiz bunları öğrenmiş oluruz. Ama dediğim gibi bu şekilde siz de halka arzlardan bir şekilde iyi bir gelir getiri elde etme durumunuz olabilir. Tabi bazıları için bu rakamlar çok düşük gelebilir. Ama ben iyi bir rakam olduğunu düşünüyorum yani. Bunun yanında tabii tekrar şey yapabilirsiniz. Yatırımlarınızı çeşitlendirebilirsiniz. İşte altındı, gümüştü, diğer madenlerdi veya yatırım fonlarıydı. Onlara giriş yapabilirsiniz. Benim söylemek istediklerim şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.